on dört Mayıs yirmi sekiz Mayıs seçimleri öncesinde Milli Görüş'ün temsilcisi Yeniden Refah Partisi olarak onlara bir mutabakat metni imzaladı. O mutabakat metnindeki maddeleri uygulasalar, oradaki prensiplere uysalardı, o zaman milli görüş gömleğini yeniden giymiş olacaklardı. Çünkü o mutabakat milli görüşe göre hazırlanmış bir mutabakattır. Ama neye gezer? Oradaki maddeleri uygulamak şöyle dursun, onların tam tersini yaptılar. Aynı tas, aynı hamam, borç, faiz, zam, vergi ekonomisine devam ettiler. Yani yıllar sonra ayaklarına kadar gelen o çıkarttıkları milli görüş gömleğini tekrar giyme fırsatını da ellerinin tersiyle ittiler. E bundan sonra yapılacak olan bellidir. Bundan sonra öyleyse millet olarak, yeniden Refah Partisi olarak bizler de onları elimizin tersiyle iteceğiz. Onları elimizin tersiyle iteceğiz. Son şanslarını da kullanmadılar. Bundan sonra yapılacak olan, önümüze gelecek olan ilk sandıkta bir an evvel bunları göndermek ve yerine milli görüşü, yerine yeniden Refah Partisi'ni getirmek olacak.